Vallahi verilmiş sadakamız varmış. Şayet Türkiye bugün parlamenter sistemle yoluna devam etmiş olsaydı ve bu altılı masa öyle veya böyle bir şekilde iktidar olmuş olsaydı, Meral Akşener de o masayı dağıtıp o masadan ayrılsaydı neler olurdu? Bakın ben size söyleyeyim, küçük notları aldım, hemen aktarıyorum. Enflasyon %700'lere fırlardı. Gecelik faiz, bir gecelik faiz %2000 lira çıkar. Cebimizdeki 100 lira 1 liraya düşerdi. Dolar bugünkü kurdan söylüyorum 19 liradan 200 liraya çıkar. Ekmek 5 liraya aldığımız ekmek en az 50 lira olurdu. Enflasyon %200'lerden değil %1000'lere 1500 liraya çıkar. En az 5 tane bankada batardı. En az 5 banka batar. Emekliler de emekli maaşı alabilmek için çok beklerdi. İyi ki parlamenter sistemde değiliz ve iyi ki bu altılı masada iktidar değil. Allah bizi bunların şerrinden korusun.